Herkese selamlar. Umarım herkes iyidir. Bugünkü video konumuzda Facebook'ta şifremizi nasıl hatırlayabileceğimizi göreceğiz. Bunu yapabilmemiz için ilk önce Facebook aplikasyonu açıyoruz telefonumuzdan. Facebook aplikasyonu açtıktan sonra sağ alt tarafta menü var. Oraya tıklıyoruz. Ve menüden ayarlar ve gizliyi seçiyoruz. Buradan ayarları seçiyoruz. Buradan gördüğünüz gibi en yukarıda Meta Hesaplar Merkezi diye bir şey var. Hesaplar Merkezi'nden daha fazlasını gör. Buraya tıklıyoruz. Buradan şifre ve güvenlik diye bir şey var. Oraya tıklıyoruz. En yukarıda şifre değiştir diye bir şey var. Oraya tıklıyoruz. Yine buradan hesabımıza tıklıyoruz. Ve buradan biz de mevcut şifremizi ve yeni şifremizi girmemizi isteyecek. Eğer ki siz mevcut şifrenizi biliyorsanız yeni şifre belirleyerek bu olayı burada sonlandırabilirsiniz. Yani şifrenizi kolay bir şekilde değiştirebilirsiniz. Ama eğer ki siz şifrenizi hatırlamıyorsanız o zaman şifremi unuttum diyeceksiniz. Ve burada çeşitli seçenekler çıkıyor. Siz hangisi kayıtlıysa, hangisini kullanmak istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Eğer ki cep telefonunuz kayıtlıysa daha kolay olarak SMS gelecektir ve oradan doğrulama kodunun üzerinden devam ederek siz şifrenizi kolay bir şekilde yenileyebileceksiniz. Ben bu örnek için ben burada kayıtlı olan e-postamı seçeceğim ve devam diyeceğim. Ve buradan bana diyor ki e-postama bir şifre yollandı. Onu oradan kopyalayıp buraya yapıştıracağım. Onu yapayım şimdi. Evet, bana posta yoluyla gelen e-mail şifresini, yani Facebook kodunu kopyaladım ve buraya yapıştıracağım. Yapıştırdım ve devam diyorum. Ve bana burada şimdi yeni bir şifre belirlememi istiyor. Ben buradan şimdi şifremi belirleyeyim. Buradan ben şifremi değiştirdim. Ve burada aşağıda bir tane checkbox kutusu var. Hesabımın açık olabileceği diğer yerlerde Facebook'un çıkışını yap diyor. Bunu seçebilirsiniz. Diğer yerlerden de çıkış yapılsın. Güvenmediği cihazlardan ileri diyoruz. Ve artık şifreniz bu şekilde değiştirilmiş olacak. Artık istediğiniz işlemi yapabileceksiniz. Eğer ki Facebook hesabınızı kapatmak istiyorsanız güvenlik gerekçesiyle bildiğiniz gibi şifre istiyor. Bu yeni belirlediğiniz şifreyi girerek Facebook'unuzu kapatabilirsiniz. Evet, bu videoda böyleydi. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basınız. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.